Başımıza ne geldiyse alışkanlıktan geldi. Çok sevmekten öte bir şeydi bu. Her şeyi mahveden bazen alışmak kaybetme korkusunu en derin hissettiren duygulardan biri. İnsan ölümden ne kadar korkmuyorum dese de korkar. Ölmek yok olmaktır. Arkanda sayısız eser, şarkı, kitap ya da film bırakabilirsin. Ama öldüğünde yok olursun. Mesela çok sevdiğin sahil kasabalarına gidemezsin. Gidip Heybeli'de bir bardak çay içemezsin. Kitabını okuyan biri içer o çayı. Sonrası yok. Herkes bir şeylere alışır ve alışmak ölmek gibidir. Çünkü insan önce kendine alışır ve ardından başkaları gelir. Hayatına aldığın ve kabullendiğin herkese zamanla alışırsın. Bunu kaybettiğinde de kısmen ölürsün. İnsan bir kere ölür derler. İnsan bir kere ölmez. İnsan sadece bir kere yok olur. Toprak olur, kül olur. Ama insan bir kere ölmez. Defalarca ölebilir. Defalarca doğabilir. İnsan yeteneklidir. Hiç olmayacak biri için bütün bir hayatını mahvedebilir. Asıl değerli olan neydi? İnsandı. Sendin. Aynada gördüğün sendin. Her haliyle kabul ettiğin kişi yine sendin. Sen aslında bir bardak çaydın. Bir bardak su. Bir bardak yalnızlık. Belki defalarca öldün hiç hak etmeyen biri yüzünden. Canını yaktılar. Yaranı bile bile kanattılar. Aynı şeyi onlar da yaşadı. Onların da canı yandı. Bu dünyada herkesin canı yanar. Ve insan canı yandıkça acımasızlaşır.
Ben kimseye alışamıyorum diyen insan acımasızlaşmaya başlamıştır. Ve acımasızlık korkunun çocuğudur. Hala birilerine alışabiliyorsan ve hala birilerini çok sevebiliyorsan yaşıyorsun demektir. Bunun dışında da yaşıyor olabilirsin. Ama hayat sevebildiğin kadar. Aldığın nefes onu başkasıyla paylaşabildiğin kadar. Sen kendine birini katabildiğin kadarsın. Alışkanlığımsın, yalnızlığımsın, dünümdeki çocukluğum, yarınımdaki ihtiyarlığımsın. Defalarca ölmeyi kabul edebilirim. Hem de hepsi gözlerinde olsun. Gördüğüm en güzel mavi, en güzel yeşilsin. Belki sen benim değilsin ama ben sende ölecek kadar seninim.